Xiaosu ve Yangi bir pastayı paylaşarak yemeye çalışıyorlar. Atılgan Xiaosu pastayı ikiye böldükten sonra bir tarafını hemen alıyor. Xiaosu pastayı tam olarak ikiye böldüğünü düşünüp keyifle yerken, Yangi ise içten içe memnuniyetsiz. Çünkü Yunge'ye göre Xiaosu açgözlülük yapıp daha fazlasını almış olabilir diye şüpheleniyor. Xiaosu ise kendi açısından, kendisine güvenilmemesinden dolayı memnuniyetsiz. Neden başkasının keki her zaman daha büyük görünür? Başkasının keki daha büyük görünüyor olmasına psikolojide ben merkezci önyargı denir. Toplumumuzdaki pek çok çatışma tam da bu durumdan kaynaklanır. Fakat bu tür sorunları çözmenin oldukça adil bir yolu var. Yani keki bölen kişiyle bölünen parçayı seçen kişiyi ayırmak gerekiyor. Böylece bölen kişi daha dikkatli olurken, seçen kişi de istediği parçayı seçme şansına sahip olur. Fakat hala toplumumuzda çatışmaların devam etmesinin sebebi, gücü elinde bulunduran kişinin hem bölme hem de seçme işini kendisinin yapmasıdır. Ayrıca bu süreç çoğu zaman göz önünde gerçekleşmediği için memnuniyetsizlikler de ortadan kalkmıyor. Günlük hayatımızda da özmerkezli önyargıya dair pek çok örnek görebiliriz. Aynı otobüsü bekliyoruz ama sanki sadece bana geç geliyor, aynı şekilde ders çalışan arkadaşımın oğlu notlarını yükseltiyor, benim şeridimden çok yan şerit daha hızlı ilerliyor ve maaşlı çalışan ben, restoran işleten arkadaşımın daha az çalışıyor gibi görünmesine rağmen benden daha çok para kazandığını düşünüyorum. Aslında tamamen adil bir durum olmasına rağmen böyle düşünmemizin sebebi, başkasının malı her zaman daha büyük görünür psikolojisinin tamamen yok olmamasıdır. Aynı durum ağ pazarlamasında da sıkça görülür. Ben canla başla çalışırken ne primim ne de pozisyonum yükseliyor ama o arkadaşım pek de uğraşmıyor gibi görünmesine rağmen neden bu kadar başarılı oluyor diye düşünüyorum. Aynı süre boyunca bu işi yapmamıza rağmen bazıları sürekli terfi alırken ben neden hala yerinde sayıyorum diye düşünürsünüz. Sonunda kesin bir işin içinde bir şeyler dönüyor, arkasında destekleyen biri var ya da bir şekilde yasa dışı bir şeyler yapıyorlar gibi şüpheler büyür ve bu da hem organizasyonla hem de şirkette çatışmalara yol açar.
Peki neden böyle şeyler oluyor? Bunun nedeni biz sadece karşımızdakinin sonucuna bakıp sürecini görmememizdir. Çünkü karşı tarafın şu anki sonuca ulaşmak için ne kadar çok emek harcadığını, ne kadar zorlukla çalıştığını bilmiyoruz. Gerçekten de sadece benim yaptığım iş en zor, en meşakkatli ve en önemli olan mı? İşte burada yöneticilerin ve liderlerin rolü çok önemlidir. Adil olunmadığına dair şüpheyi olduğu gibi bırakırsak, bu şüphe doğru olsun ya da olmasın, çalışma motivasyonu kaybolur. Ve bu durum daha da ilerlerse, o şüphe kesin bir gerçek haline gelir ve insanlar oyunun tümünü bozacak davranışlarda bulunabilir. Eğer bir organizasyonda şeffaf olmayan bir köşe varsa ve iletişim eksikse, bu tür olaylar her an yaşanabilir. Ve bu tür yanlış anlamaları ve güvensizliği ortadan kaldırmanın tek yolu, yöneticilerin ve liderlerin ekip üyeleriyle şeffaf bir şekilde iletişim kurmasıdır. Biz de bir gün lider olacağız. Eğer biz önce ekip üyeleriyle sürekli ve şeffaf bir şekilde iletişim kurarsak, hiçbir yanlış anlama ve şüpheye yer bırakmayan, sağlıklı ve canlı bir organizasyon ve şirket oluşturabiliriz.